Merhaba sevgili izleyenler, Adalet Defteri'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu haftaki konumuz Cumartesi Anneleri, insanları, kayıp yakınlarının dosyası. On yıllardır süren bir mücadele, bir adalet arayışı, Cumartesi Annelerinin mücadelesi. Ve e, bazen sokaktaydılar, bazen İ H D'ye geçmek zorunda kaldılar. Tekrar sokağa çıktılar. Söz, sesleri duyuruldu, kamusal e, baskının bir sonucu oldu, mücadelelerin sonucu oldu. E, dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşebildiler ama sonra tekrar her şey daha tersine gitmeye başladı. En son yedi yüzüncü haftada gerçekten de büyük bir kalabalığın beklediği bir e, anma olacaktı. O sessiz oturuş sürecekti. Ama e, o dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun e, hedef göstermesi sonucu büyük bir saldırı oldu ve o zamandan beri sokaktaki nöbetleri, Galatasaray Lisesi önündeki nöbetleri devam edemiyor. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi kararı var. Anayasa Mahkemesi kararı haklarının ihlal edildiğine ilişkin bir karar çıkardı. Anayasa Mahkemesi kararına rağmense e, saldırılar sürüyor. Bugün kayıp yakınları her hafta sonu gözaltına alınıyor, oradaki hak savunucularıyla beraber. Öncelikle bir paketimiz ekranlarınıza gelecek. Biraz daha bu mücadele tarihine bir bakacağız. Paketin ardından hukukçu avukat Jiyan Tosun konuğum olacak.
Biz bu kayıpları istiyoruz. Bu altı aydır bizim eşimiz kayıptır. Niye devlet susuyor? Niye meydana çıkmıyor?
bin dokuz yüz doksan beşten beri gözaltında zorla kaybedilen yakınlarının akıbetini sormak ve adalet talep etmek için Cumartesi insanları mücadelelerini sürdürüyor. Türkiye'deki en uzun soluklu bu sivil direniş eylemi iki bin on sekizden beri yeniden devlet şiddetiyle karşı karşıya.
Fakat yedi yüzüncü haftadan bugüne bu eylemleri, bu talepleri bir şekilde engellenmeye çalışıyor.
Cumartesi insanları kayıplarının bulunup faillerin yargılanması talebiyle yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte Galatasaray Meydanı'nda başlattıkları oturma eylemine on üç Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda ara verdi. otuz bir Ocak iki bin dokuzda yeniden başlayan cumartesi oturmaları yirmi beş Ağustos iki bin on sekizdeki yedi yüzüncü haftada tekrar polis saldırısıyla karşılaştı.
Şurayı dışarı alalım, şunları dışarı alalım.
İstanbul Beyoğlu Kaymakamlığı yirmi beş Ağustos iki bin on sekizde yapılan Cumartesi insanlarının yedi yüzüncü buluşmasını herhangi bir bildirimde bulunulmadığı iddiasıyla yasakladı.
Galatasaray Meydanı'nda toplanan cumartesi insanlarına saldıran polis yirmi üç kişiyi gözaltına aldı. bin dokuz yüz doksan beşte gözaltında kaybedilen Hasan Ocak'ın ablası Maside Ocak darp edilerek gözaltına alınanlar arasındaydı. seksen iki yaşındaki annesi Emine Ocak da polis şiddetine maruz kaldı. Maside Ocak, kolluk görevlileri ve amiri hakkında suç duyurusunda bulundu. Ancak başsavcılığın soruşturmaya yer olmadığı kararı vermesi üzerine başvurduğu İstanbul Sulh Ceza Hakimliği de itirazı kesin olarak reddedince Ocak dosyayı A Y M'ye taşıdı. Yüksek Mahkeme Şubat ayında verdiği kararda anayasanın otuz dördüncü maddesinde düzenlenen toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının ihlal edildiğine hükmetti. Maside Ocak'a on üç bin beş yüz lira manevi tazminat ödenmesine karar verdi. Ardından Anayasa Mahkemesi Cumartesi insanları eylemine saldırıp Sebla Arcan'ı darp eden polis memurlarının kötü muamele ve eziyet yasağını ihlal ettiğine hükmetti. Görevlilerin yargılanması ve Arcan'a elli bin lira manevi tazminat ödenmesine karar verdi. Bu iki A Y M kararına rağmen hak savunucularının Galatasaray'da basın açıklaması yapması polis şiddetiyle engellenmeye devam ediyor.
İstiklal Caddesi üzerindeki gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz toplanma ve basın açıklaması Beyoğlu Kaymakamlığı'nca yasaklanmıştır.
Yeniden merhaba sevgili izleyenler. Konuğum Avukat Jiyan Tosun benimle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, ya aslında çok konuşulacak konu var bununla ilgili. Ee, program öncesinde de biraz konuştuk ama kısıtlı bir süremiz var. Elden geldiğince hani açılış olarak da söyleyeyim, ele almak istiyoruz biz de bu dosyayı. Ee, ilk olarak hani bu yedi yüzüncü haftaya giden süreçten biraz bahsedelim ve özellikle bu Anayasa Mahkemesi karar, Anayasa Mahkemesi kararına giden süreçten ve şu an hala daha uygulanmayan bir e, karardan. Nasıl e, yani özellikle bu kadar uzun süren ısrarlı bir mücadele nasıl oldu da bir anda hedefe geldi ve hedefe geldikten sonra e, mahkemelerin, yani Yüksek Mahkemenin, Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen neden hala daha hukuk uygulanmıyor, neden hala daha kayıp yakınları e, mücadelelerini ya da işte sözlerini, taleplerini sessiz oturuşlarıyla Galatasaray Meydanı'nda sürdüremiyor?
Ee, aslında ilk etapta doksanlı yıllardaki mücadeleden başlamak gerekiyor. Orada da iki yüz hafta boyunca süren bir sessiz oturma eylemi vardı ama son haftalarına da şiddetli bir polis baskısıyla karşı karşıya kaldılar ve doksan dokuzda bir ara vermek zorunda kaldılar. E, yeniden başlama süreci bizim için çok önemli çünkü Ergenekon yargılamaların yapıldığı iki bin dokuz yılında e, yargılamaya konu olan kişilerin birçoğu aslında faili meçhul cinayetler ve kayıp dosyalarında isimleri geçen kişilerdi.
Hı hı.
Dolayısıyla biz e, kayıp yakınları ve cumartesi insanları olarak da, ben de aynı bir cumartesi insanıyım, e, kayıp yakınıyım. Hep beraber yeniden bir şey yapmamız gerekiyor ve bu e, zorla kaybetmelere ilişkin, dosyaların yeniden güncellenmesine ilişkin e, bir şey yapmamız gerekiyor diyerek tekrar bir oturma eylemine başladık.
Tabii o dönemde e, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yönelik çalışmalarının olduğu bir dönem, Avrupa Birliği ile yakınlaştığı, Batı eksenli bir politika yürüttüğü bir dönemdi. Reform çalışmalarını yapıyordu. Bugüne göre biraz daha ılımlı bir e, siyasetin yürütüldüğü bir dönemdi. Biz orada beş yüz hafta boyunca hiçbir şekilde bir e, yasaklamayla ya da bir müdahaleyle karşılaşmadık ki beş yüz hafta e, çok da az bir süre değil aslında, muazzam bir süre ve Türkiye tarihinde böyle bir şey yok.
Hı hı.
Böyle bir sivil itaatsizlik eylemi de e, yok her hafta sokakta olan. E, ancak e, Türkiye'nin e, daha sonrasında e, bu batıya dönük politikasını değiştirmesi neticesinde e, doğrudan bize de bir yönelme oldu ve bunu yapan kişi bizzat İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu.
Hı hı.
Hani bu kararı ben aldım deyip e, uygulamaya koyan kişiydi. Sonrasında da yani Süleyman Soylu'nun e, İçişleri Bakanlığı yaptığı dönemde biz sadece Galatasaray Meydanı'nda değil, e, Kimsesizler Mezarlığı'nda e, zorla kaybetmeler gününde yapmak istediğimiz etkinlikte yasaklandı.
Evet.
E, adliye önünde yapacağımız basın açıklamaları yasaklandı. İşte valiliğin e, yasal olarak gösterdi, burada eylem yapılabilir denilen yerde de yapmaya çalıştığımızda yasaklar getirildi. Dolayısıyla cumartesi annelerine e, özel olarak konulan, üstelik aslında sadece Galatasaray'da değil, Türkiye genelinde konulan bir yasak vardı.
Burada bir parantezle bir soru sormak istiyorum. Devam, hani biraz da kronolojiye uygun olduğu için aslında. Şimdi e, ben beş yüzüncü haftayı da hatırlıyorum. Hani yedi, iki yüz otuz, yani son yedi yüz izinli diyeyim ben, ya da saldırıların başladığı son dönemki saldırıların başladığı yedinci haftadan önceki beş yüzüncü haftada çok kalabalık kitle vardı Galatasaray Meydanı'nda. Yani şeyi gerçekten de hani Türkiye'de e, işte demokratikleşme, insan hakları, bu da derdi olan kim varsa diyeyim, İstanbul'da ya da en azından o esnada Galatasaray Meydanı'ndaydı. Ve yani gayet e, tırnak içerisinde söylüyorum, hani bu şekilde adlandırmak, huzurlu ya da barışçıl geçen bir hani sessiz oturma eylemiydi. Sadece daha kalabalık olan, hani daha fazla insanın bu konu derdini ortaya koyduğu yine bir aslında Galatasaray'daki Cumartesi Anneleri eylemiydi. Şimdi e, yani bir İçişleri Bakanı'nın hukuki düzlemde soruyorum. Hani e, bilhassa da toplanma özgürlüğü iki bin dokuz yüz on bir ihlali gibi bir iddiayla işte ben o kararı verdim, hani bunu artık toplatmayacağız gibi deme imkanı var mı? Hani hukuki açıdan soruyorum çünkü belki de biraz da burasını da tekrar altını çizmek gerekiyor.
Hukuki olarak bir imkanı olmadığı için çok tartışılacak bir mesele de değil. E, bu kararı almaya İçişleri Bakanı değil, e, illerde valiler veya kaymakam bunu yapabilir. E, tabii ki de hukuki olarak İçişleri Bakanı'nın böyle bir yetkisi yok. E,
Peki ne anlama geliyordu Soylu'nun o açıklaması ve sonraki süreçte?
aslında bu biraz da e, özüne dönmek gerekiyor. Süleyman Soylu'nun bu açıklaması Bu kaybedilenlerin, faillerinin isminin orada anılmaması, sadece bir toplantı gösteri yürüyüşüne müdahale değil aslında buradaki mesele. Burada doksanlı yıllardaki, seksenli yıllardaki kaybedilmelerle ilişkin gündeme gelinmemesi ve mücadelenin geri itilmesi amacıyla yapılan bir baskı söz konusu ne yazık ki. Bunların konuşulması istenmiyor. Faillerin konuşulması istenmiyor. Çünkü biz her hafta orada kayıp meselelerinde ismi geçen kişilerin isimleri meydanda her hafta okunuyordu. Dolayısıyla bu da bir yerden rahatsızlık veriyordu.
Hı hı. Peki hani sonraki sürece baktığımızda nihayetinde yani hem e, kayıp yakınlarının mücadelesi sürdü, hani bundan bir geri adım da olmadı. E, bu konuda hakkı, yani bence hani bir gazeteci olarak gözlemim, hani kamuoyundaki tırnak içerisinde meşruiyetini de kaybetmedi bu mücadelenin kendisi. Çünkü başka işte ka-, e, mücadelelerde diyeyim bu e, meşruiyetin altını oyma gibi çabaları oluyordu. Mesela Kayıp ve Cumartesi Anneleri, Cumartesi insanları böyle bir e, geniş toplumda da e, mücadelesiyle beraber karşılık bulan bir e, dava bir yanda. Ben hani yedinci haftayı da hatırlıyorum bir gazeteci olarak, aslında orada hani çok da etkileyici bir gündü ve yani gerçekten insanların bütün hani e, terk etmediği bir direniş de sürdü. Hani orada olmak bile çok etkileyiciydi o anlamda. Ve e, hani bu karar verildiğinde, yani Süleyman Soylu işte ben bu kararı, ben verdim bu kararı, işte toplanmayacaklar dediğinde İstanbul Valisi Vasip Şahin'di. Ardından işte Ali Yerlikaya oldu ee, ve bugün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Süleyman Soylu'dan sonra gelen bir e, İçişleri Bakanı ve çok, yani çoğu demeyeyim de bazı kesimlerce, buna muhalefet kesimleri de dahil, e, tabii ki Soylu'dan daha iyi olduğuna dair işte bir ve dolayısıyla da bir Süleyman Soylu Ali Yerlikaya çatışması olduğuna dair bir e, tartışma ya da bir fikir e, beyanı sürüyor. Böyle bir kamuoyunda bir tartışma söz konusu. Peki e, bu nasıl etkileyecek bu süreci? Hani şu an gelinen noktayı nasıl etkiledi ya da bugüne nasıl geldik?
Yani bu yasakların sürmesi, hemen değişimin olması ne yazık ki mümkün olmuyor ama yedi yüzüncü haftadan geçen, üzerinden geçen bir beş yıllık bir süreç var ve bu beş yıllık süreç boyunca hani sadece cumartesi anneleri değil aslında topyekün toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının adeta böyle ortadan kaldırıldığı bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında cumartesi anneleriyle de başlayan bir süreçti. Bugün de hala devam ediyor. Hani bu Ali Yerlikaya'nın gelmesi şu anda yeni bir süreç aslında bakıldığında birkaç aylık bir süreç.
Hı hı.
Hani burada bir değişim olacak mı? Çünkü iktidardan yana bir değişim olduktan sonra ancak, yani iktidarın kendi politikasını değiştirmesinden sonra sokağa yansıyacak bir süreç. O nedenle hani Süleyman Soylu'nun değişmiş olması en azından bizim için e, önemli. E, ama Yerlikaya ne getirecek ne götürecek onu ancak ilerleyen süreçte görebiliriz.
Bir de Anayasa Mahkemesi süreci başladı. Aslında bu çok önemli. Biraz da hem Türkiye, yani bugünün Türkiye'sini anlamak açısından da önemli ama sadece bugün, yani Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanıp uygulanmaması tartışması sadece bugüne de sınırlı değil. Buna rağmen her hafta sonu gözaltına alınan kayıp yakınları var. Anayasa Mahkemesi kararı uygulansın diye aslında. İşte Şubat'ta çıkan bir karardı, işte ihlal kararı verdi ve hala uygulanmıyor. Biraz o süreci sormak istiyorum ben. Ne zaman başvurdunuz? Karara dair karar ne diyordu tam olarak ve yani tabii ki de uygulanmaması ne anlama geliyor? Yani böyle bir şey mümkün mü?
Şimdi yedi yüzüncü haftada gözaltına alınan birçok arkadaşımız e, suç duyurusunda bulunmuştu. Maside e, Ocak ve Gülseren Yoleri de onlardan, yani aslında A Y M'ye giden ve e, karara bağlanan iki dosya var ama A Y M önünde hala devam eden yedi yüzüncü haftayla ilgili devam eden e, dosyalar var. E, A Y M kararı da Maside Ocak Kışlakçı kararı yedi yüzüncü haftaya dair verilen ilk karardı. Ve orada karar bizce çok net bir şekilde şunu söylüyor. Yani siz neden buna müdahale ettiniz? Bir genel güvenlik meselesinden bahsediyorsunuz ama somut bir veri koymamışsınız ortaya, bir inandırıcılık yok ve e, burada bir müdahaleyi gerektirecek bir şey yok. yirmi dört yıldır devam eden bir süreç ve bu süreçte bu etkinliğin barışçıl olmaktan çıktığına ilişkin hiçbir emare göremiyoruz idarenin verdiği savunmada. Bu nedenle bu barışçıl bir etkinliktir. Bu etkinliğin burada yapılmasının sağlanması gerektiğini söyleyerek şu açıdan bizim için önemli. Şunu söylüyor, bu ihl-, yani ben ihlal kararı veriyorum, yetmez. Ben bunu kaymakamlığa göndereceğim ve kaymakamlık sen yeni ihlallere neden olmayacak şekilde işlem yürüt ve bu eylemin yapılması için e, kolaylaştırıcılık yap diyerek kararını kaymakamlığa gönderdi. E, İnsan Hakları Derneği ve Kayıp Yakınları olarak da bu karar geldikten sonra biz de kararın bir örneğini e, şeye verdik, kaymakamlığa verdik. Kaymakamlık bize hani bu karar bizle ilgili değil, işte valiliğin genel emri var, biz bunu valiliğe de gönderdik şeklinde sözlü olarak söylediler. Tabii yazılı olarak bir cevap verilmedi bize. Ee, biz de bu Anayasa Mahkemesi kararına dayanılarak hani oraya e, gideceğimizi de söyleyerek aslında bir dilekçe verdik. Kaymakamlığa önceden de e, bunun bilgisi verilmiş oldu. Aslında bir izin şeklinde yapmadık tabii ki de bunu. Ee, ama ne yazık ki kaymakamlık, yani ilk üç haftada yapılan e, şeylerde, etkinliklerde bir e, yasaklama kararı yoktu. Valiliğin bir genel emri var. O genel emre dayanılarak e, Gözaltına alındı oraya katılan kişiler.
Hı hı.
E, sonrasında e, her hafta Beyoğlu Kaymakamlığı bir yasaklama kararı alınıyor. Yasaklama kararı sitesinde yayınlanmıyor, bize tebliğ edilmiyor, alanda tebliğ edildiği söyleniyor ama aslında hani iki üç sayfalık bir şey ve biz orada onu oraya giden müzakerecilerin okuma imkanı da çok olmaksızın herkes gözaltına alınıyor. Ee, ve bu gözaltı sırasında aslında birçok ihlale neden olacak davranış da gösteriliyor. Çünkü oraya katılmak isteyenler şunu da söylüyor, yani çemberi almayın, yapılmayacaksa hani biz dağılmak da istiyoruz ama buna rağmen çember çok daraltılıyor.
Hı hı.
Oradaki giden birçok yaşlı ve hasta insan var, ters kelepçeler yapıldı haftalarca ee, ve bu aynı şekilde ne yazık ki devam ediyor. otuzuncu hafta olacak önümüzdeki cumartesi günü.
Yani aslında bir e, tırnak içerisinde işte hukuki boşluk mu, boşluktan mı yararlı, yani hukuki boşluk olmayabilir bunun doğru ismi aslında. Kaymakamlık diyeyim. Yani sürekli yeni bir karar alarak Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmaması yönünde bir strateji mi izliyor kaymakamlık?
E, tam olarak aslında öyle yapıyor ama zaten toplu bir karar alması yasal olarak mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden günlük kararlar alıyor. E, her haftaya özgü yeni karar, hep aynı gerekçelerle verilen kararlar var.
Şimdi Anayasa Mahkemesi noktası çok uzun bir, e, bir konu. Bizim de süremiz yetmeyecek. O yüzden hani tekrar ele almamız gerekecek her halükarda. Ama bir de yedi yüzüncü hafta ile ilgili yürüyen bir yargılama var. Onunla ilgili küçük paketimiz var. Yeni son duruşmayı da geride bıraktık. Önce onu ekranlarına getirelim. Sonra da biraz da o yargılamadan bahsetmenizi isteyeceğim.
yedi yüzüncü haftaya denk gelen yirmi beş Ağustos iki bin on sekizdeki buluşmaya polis saldırısında çok sayıda kişi polis şiddetiyle gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar ifadelerinin ardından aynı gün serbest bırakıldı. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Başkanı Avukat Gülseren Yoleri konuyla ilgili açıklamasında yedi yüzüncü hafta etkinliğinin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bilgisi dahilinde Beyoğlu Kaymakamlığı imzalı bir kararla keyfi olarak yasaklanmış olduğunu söyledi. yedi yüzüncü hafta buluşmasında gözaltına alınan Maside Ocak, bin dokuz yüz doksan yedide iki kuşak olarak gözaltına alınırdık, bugün üç kuşak gözaltına alındık dedi. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beşte gözaltına alındıktan sonra cansız bedenine Kimsesizler Mezarlığı'nda ulaşılan Hasan Ocak'ın seksen iki yaşındaki annesi Emine Ocak da gözaltına alınmak istendi. Son anda polislerce otobüse bindirilmeyen Emine Ocak kalkanlarla itildi, kolları morartıldı. Saldırının ardından gözaltına alınan kırk altı kişiye toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla dava açıldı. Dava sürüyor.
İşkence yapıyorsunuz, işkence!
Son on birinci duruşma olması lazım, geride bıraktık. Hani bir de yargılama sürüyor e, kayıp yakınları hakkında yedi yüzüncü hafta müsebbibiyle. E, biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Dava neden açıldı, yargılama nasıl devam ediyor? Kabul edilebilir bir dava mı? Çünkü hani işte anayasa, yani günümüze geldiğimizde aslında Anayasa Mahkemesi'nde orada işte böyle bir yasaklamanın olmayacağına dair karar var. Buna rağmen yargılama devam edebilir mi diye de sormuş olayım.
Aslında bizce etmemesi gerekiyor ama aslında yürüyen bir yargılama da söz konusu değil.
Hı hı.
Çünkü yargılamanın sadece iki duruşması yapılabildi. Son duruşma on birinci celse olacak ve bugüne kadar aslında iki tane duruşma yapılabildi.
Hı hı.
Çünkü orada özellikle hakimlerin yargılanan kişilere karşı davranışları, avukatlara yönelik davranışları nedeniyle biz yargılamaları yapamıyoruz. Bir yargılama sırasında sanıkların birçoğu yine adliye önünde gözaltına alındığı için duruşmalar yapılamadı.
Hı hı.
üç yıldır devam eden bir dosya ve henüz sanıkların yarısının dahi ifadesi aslında sağlam bir şekilde alınmadı.
Hı hı.
Çok da sağlıklı yürüyen bir yargılama değil. Biz buna ilişkin birçok karar sunduk dosyaya öncesinde. AHİM, AHİM'de yargıçlık yapan kişilerden görüş alarak dosyaya sunduk fakat hakimler hiçbir şekilde hani derhal beraat vermeleri gereken bu dosyaya ne yazık ki derhal beraat kararı vermeyerek sürdürüyorlar dosyayı. En nihayetinde beş yıldır devam eden, aslında gözaltı süresinden başlatırsak beş yıldır devam eden bir e, hukuksuzluk silsilesi var ne yazık ki.
Hı hı. Ya burada aslında tüm e, mevzuya baktığımızda, yani kayıp yakınları başlığı altına baktığımızda katmerli diyelim ve yani katlı ve katmerli bir e, hak ihlalleri silsilesi görüyoruz. Çeşitli bulunan her noktadan gibi sanki. Ve e, hani bugünün Türkiye'sinden de baktığımızda şimdi e, son dönemki tartışmalardan bir tanesi bu yargılamanın, yani yargının içerisindeki ikililik. İşte e, şimdi biraz evvel kaymakamlıktan bahsederken şey de geldi aklıma benim, hani ülkenin Cumhurbaşkanı ben Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum dediğinde kaymakam ne yapsın diye de bir e, açıkçası aklıma gelmedi değil. Hani şimdi buradan baktığımızda özellikle son dönemde ciddi bir bu ikili e, işte yargı içerisinde iki kanat olduğuna dair tartışmalar sürüyor. Biraz evvel bahsettiğim işte Süleyman Soylu klikleri var, e, Yerlikaya klikleri var, tartışmaları sürüyor sürekli. Bunlar e, yani nasıl mücadele yürüteceğiz bunun içerisinde? Hem hukuki anlamda soruyorum ve bunlar nasıl etkiliyor e, bizi, toplumu, işte adalet arayanları ve nihayetinde adalet arayan, yani adalet arayanlar özneler başta olmak üzere ama bu adaletsizlik tüm toplumu etkiliyor, yani onun sonuçları oluyor. Nasıl sürdüreceğiz? E, bunu son, son olarak da bu soruyu yöneltmiş olayım.
Ee, aslında Türkiye'nin taraf olduğu birçok uluslararası sözleşme var. Türkiye'nin kendi iç hukukundaki bir uyması gereken mevzuat var. Ama ne yazık ki senin de bahsettiğin gibi çok da bunlara uyulmuyor.
E, bu durumda ne yapabiliriz? Bunda ısrarcı olmak dışında aslında Cumartesi Anneleri'nin yaptığı şey de bu. E, yürürlükte olan bir mevzuat var, bir e, hukuk e, var ve, ve biz bunun uygulanması gerektiğini ısrarla söylemek dışında çok yapabileceğimiz bir şey yok. Yani bunu buna karşı en iyi yol işte Cumartesi Anneleri'nin yaptığı gibi hukuka uyulması konusunda direnç gösterme ve ısrarını sürdürme.
Hı hı.
Bu anlamıyla da bence Cumartesi Annelerinin etkinliği çok önemli bir etkinlik. Anayasa Mahkemesi kararlarının uyulması gerektiğine dair bir direnç gösteriyor.
Hı hı.
Ee, ve bu tartışmaları da Türkiye'de hukuk var yok, askıya alındığı meselesinden ziyade biz bütün yurttaşlar var olan hukuka en azından uyulması gerektiği konusunda ısrar etmek durumundayız. Hepimizin de sorumluluğu bu.
Çok teşekkür ederim ee, konumuz olduğunuz için. Dediğim gibi hani çok katmanlı ve çok da uzun bir konu. Bizim süremiz biraz daha kısıtlı ama tekrar o yüzden mutlaka ele almamız gerekecek. Ee, çok sağ olun yeniden ve e, tekrar görüşmek üzere, tekrar burada ağırlamak istiyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Bir programın daha sonuna geldik ee, sevgili izleyenler. İşte her hafta sonu aslında her cumartesi e, gözaltına alarak gerçekten hani artık böyle sivil direniş dediğimizde Türkiye'nin en köklü sivil direnişi diyeceğiz. Bu övünülebilir bir şey mi ondan da emin değilim. Bu kadar uzun süre bir adalet mücadelesi yürütmek zorunda olmak toplum açısından da bize ne diyor? Bu da başka bir soru. Ama buna rağmen bir adalet talebi, bir ısrar ve bir mücadele söz konusu ve hala daha sürüyor. Bu hepimizin konusu. Biz de Adalet Defteri ekibi olarak bu konuyu tekrar tekrar ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Bu programlık bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dosyayla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.